Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kurabiye hazırlıyoruz. Çikolatalı brownie kurabiye diyebiliriz ya da sufle tadında çikolatalı kurabiye diyebiliriz ya da sadece çikolatalı kurabiye. Dediğim gibi ismini birçok çeşitini kullanabiliriz. Hemen tarifimize başlayalım. Tarifim için şöyle ısıtma kabımın içinde, küçük kabımın içinde 100 gram eritilmiş tereyağım var. Çok kısık ateşte erittim. Kaynatmadan margarinimi erittim. İçerisine hemen 80 gram, ben sütlü çikolata kullanıyorum arkadaşlar. Bitter de kullanabilirsiniz. 80 gram çikolatamı attım içerisine. Hemen şöyle spatulamla karıştırıyorum. Çikolatamla margarinimin şöyle erimesini sağlıyorum. Zaten margarinin sıcaklığıyla çikolatamız da hemen eriyecektir. Evet. Şöyle hemen kenara alıyorum. 1-2 dakikaya kalmadan erimesi sağlanacaktır. Evet, devamında ne yapıyoruz? 2 adet yumurtam var. 2 yumurtamın içerisine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. İsterseniz bir el çırpıcısıyla ya da şöyle benim gibi bir mikserle güzelce şekerim eriyene kadar arkadaşlar hemen yumurtamızla şekerimizi çırpıyoruz. Evet, yumurtamla şekerim güzelce eridi. İçerisine 2 yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Çikolatamla yağım da güzelce eridi. Ilındı. Onu da devamında ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yani az malzemeli bir lüks olaraktan arkadaşlar içerisinde çikolatamız var kurabiyemizin. Ama şöyle kahvemizin yanına da güzel gidecek bir çikolatalı kurabiye olacaktır. Yani sufle tadında da diyebiliriz. Hemen içerisine şöyle bir su bardağı unumu ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Tabii un miktarını biraz daha çoğaltacağız. Şöyle ilk baş bir su bardağımızı karıştıralım. Bardak ölçülerimde hepimizin mutfağında bulunan klasik su bardağı ölçülerimiz 200 milimlik olanlardan.
Evet, şöyle bir yarım su bardağı unum daha var. Bunu da ekliyorum. Güzelce karıştıracağız. Az bir unum kalmıştı. Onu da ekliyorum. Azar azar ekledim ki unumuzu yedirmesi daha kolay olacaktır. Evet, akışkan bir kurabiye hazırlamış olduk. Kurabiyemi üzerine streçleyeceğim kabımın ve buzdolabında arkadaşlar donmaya bırakacağım. Ne kadar olabilir? Bir saat ya da dolabınızın ne kadar soğutmasına bağlı. Yarım saatte olabilir. Güzelce ne kurabiyemizin donmasını sağlayacağım. Donduktan sonra da pudra şekerine bulayıp pişirme işlemine geçeceğiz. Evet, öncesinde buzdolabında kurabiyemizin donmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, videoyu uzatmamak için birazcık kurabiyelerimi hazırladım. Son birkaç tanesini de sizinle göstermek istiyorum. Şöyle az bir şey damla çikolatam vardı. Onlardan da bazılarını ekledim. Sonra ne yaptım? Şöyle pudra şekerine bulayıp fırın tepsimi de yağlı kağıt üzerine koydum. Yumuşak bayağı bir hamur arkadaşlar. Dolabınızda 2-3 saat dondurursanız daha kolay alacaksınızdır. Benim vaktim yoktu. Ben biraz zorlandım kaşıkla bile alırken. Evet, kurabiyelerim pişti. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Hem yumuşacık böyle kek gibi hem de bir kıyır kıyır kurabiye oldu. Bilmiyorum, biz çok, çok beğendiğimiz çikolatalı bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de denediğinizde beğeneceğiniz bir tarif olması dileğiyle. Hem de evimizde bulunan az malzemeyle kolaylıkla yapacağımız bir kurabiye tarifi olduğunu düşünüyorum. Evde çocuklar da varsa tabii ki çikolatalı kurabiyeleri oldukça seviyorlar. Dediğim gibi hem böyle içi yumuşacık oldu hem de üstü böyle kıyır kıyır güzel bir kurabiye oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrardan inşallah birlikte olma dileğiyle. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beğeni ve yorumlarla desteklerseniz çok mutlu olurum. Çünkü kanalımın büyümesi için sizin desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden afiyet olsun, sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşçakalınız.